Oruçta dikkat edilmesi gereken hususlar. İslam'da oruç, sadece açlık ve susuzlukla sınırlı olmayan derin bir manevi boyuta sahip bir ibadettir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun ruhunu ve amacını vurgularken şöyle buyurmuştur: Nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçlarından nasipleri ancak açlık ve susuzluktur. Nice gece kalkıp namaz kılanlar da vardır ki onların nasibi ancak uykusuzluktur. Bu hadis-i şeriften anlaşıldığı üzere oruç ibadetinin asıl gayesi Allah rızasını kazanmak ve nefsin terbiye edilmesidir. Oruç sadece yeme içmeden uzak durmak değildir. Aynı zamanda bedenin tüm uzuvlarının da haramdan sakınması gereken bir ibadettir. Kıyamet gününde insanın dili, elleri ve ayakları gibi uzuvları yaptıkları fiiller hakkında şahitlik edecektir. Nur suresinin yirmi dördüncü ayetinde bu durum şöyle ifade edilmiştir. Kıyamet gününde onların aleyhine dilleri, elleri ve ayakları bütün yaptıklarına şahitlik edecektir. Bu nedenle oruç tutan kişinin uzuvlarını da koruması büyük önem taşır. Ellerin orucu haram olan şeylere dokunmamaktır. Gözlerin orucu harama bakmaktan sakınmaktır. Kulakların orucu haram olan sözleri ve gıybeti dinlememektir. Kalbin orucu ise bozuk düşünce ve inançlardan uzak durarak temiz bir niyet taşımaktır. Lisanın orucu ise yalan, gıybet ve faydasız sözlerden kaçınarak dili muhafaza etmektir. Bu şekilde tutulan bir oruç, kişinin nefesini tesbih, uykusunu ise ibadet kılar. Oruç tutanlar üç gruba ayrılır. Birinci, yeme içmeden uzak duranlar. Bu kişiler için iftar vakti sevinç anıdır. Ancak bu grup orucun sadece zahiri boyutunu yerine getirir. İkinci, haramdan sakınanlar. Bu grup hem yeme içmeden hem de haram fiillerden uzak durur. Onların gerçek bayramı vefat ettiklerinde meleklerin kendilerine "Korkmayın, üzülmeyin" diyerek müjde vermesiyle başlar. Üçüncü, günahlardan tamamen sakınanlar. Küçük ve büyük günahlardan uzak duran bu grup, Allah'ın cemalini görme şerefine nail olduklarında gerçek mutluluğa ulaşır. Sonuç olarak oruç sadece bedenin değil, ruhun da terbiyesi için bir vesiledir. Bu ibadetin asıl gayesi kişinin Allah'a Allah'a yakınlaşması ve manevi olgunluğa erişmesidir. Oruç tutarken bedenimizi haramdan korumak ve niyetimizi ihlasla şekillendirmek bu ibadetin ruhuna uygun bir şekilde yerine getirilmesini sağlar. Aksi takdirde oruçtan elde edilen kazanç yalnızca açlık ve susuzluk olacaktır.